Kalp rahatsızlığıyla aynı kaderi paylaşan üç yaşlı adam aynı odayı da paylaşıyorlardı. Tek fark biri cam kenarında, biri ortada, diğeri ise duvar dibinde yatıyordu. Cam kenarında olan hasta günler boyunca camdan dışarıya bakarak derin düşlere dalar giderdi. Zaman geçmek bilmiyordu. Çok sıkıcı bir ortam vardı. Bir gece cam kenarında olan hasta vefat etti. Bakıcılar geldiler, ölen adamı götürdüler, yatağı değişti, temizlendi. Ortadaki hastayı cam kenarına, kapıya yakın olan hastayı da orta yatağa aldılar. Cam kenarına geçen yaşlı adam her gün camdan bakarak arkadaşına dışarıyı anlatırdı. Bugün deniz sakin, yine de hafif rüzgar var sanırım. Çünkü uzaktaki teknenin yelkenleri rüzgarla doluyor. Park bu sabah sakin. İki salıncak dolu, iki salıncak boş. Dünkü sevgililer yine geldi. Aynı yere oturup koşmaya başladılar. El ele tutuştular. Ne kadar da yakışıyorlar birbirlerine. Erguvan ağaçları ne kadar da güzel açmış. Her yer mor bir renk almış. Erik ağaçları da beyaz çiçekleriyle onlara eşlik ediyor. Denizin üzerindeki martılar bugünkü yemeklerini arıyorlar. Ne güzel de dalıyorlar suya. Günler böyle geçip gidiyordu. Ta ki cam kenarındaki yaşlı adam kalp krizi geçirene kadar. İşte o anda ortadaki adam düğmeye bassa kurtaracaktı arkadaşını. Ama şeytana uydu. Bunca zamandır sadece dinleyebiliyordu. Artık görebilirdi de. İşte bunun için düğmeye basmadı ve hemşireyi çağırmadı. Aynı kaderi paylaştığı kişiyi ölüme gönderdi. Ama o bunun haklı bir savunma olduğunu düşünüyordu. Ertesi gün hasta bakıcılar ölen yaşlı adamın yerine kendisini koymaya gelmişlerdi. Hemen yatağının yerini değiştirdiler. İşte o günlerdir bakmak istediği manzarayı nihayet görecekti. Başını kaldırdı ve pencereden baktı. Gördüğü onu şok etmişti. Karşısında sadece simsiyah bir duvar vardı. Hayat bize harika manzaralı bir pencere vermeyebilir ama bizler o pencereleri açabilecek hayal gücüne sahibiz.